Hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere yeni karakterimiz olan Baizhu 3.6 güncellemesiyle birlikte oyuna eklenecek ve bu videoda 3.6 canlı yayında gösterilen Baizhu'nun yeteneklerinden bahsedeceğim ve bu yeteneklere dayanarak da işte hangi takımlarda kullanılabilir, nasıl kullanılabilir, kimler almalı vesaire bunlar hakkında konuşmaya çalışacağız. Şunu kesinlikle unutmayın ki karakter şu anda çıkmadı henüz ve sadece canlı yayında gösterilen kadarıyla karakterin yeteneklerini vesaire biliyoruz. O yüzden karakter çıktıktan sonra da videoları izlemeyi unutmayın kesinlikle. Canlı yayında gösterilmeyen ekstra özellikler olabilir ya da farklı şeyler keşfedilebilir vesaire vesaire, zaten biliyorsunuz. Ben de belki Baizhu rehberi videosu vesaire çekebilirim eğer Baizhu'lu bir hesap bulursam veya işte kendim Baizhu çıkartırsam vesaire. Neyse, biz daha fazla uzatmayalım arkadaşlar ve videoya geçelim isterseniz. Öncelikle Baizhu gördüğümüz kadarıyla doğa elementini kullanan bir destek karakteri ve takımına can sağlayabiliyor, aktif karaktere kalkan kazandırabiliyor ve aynı zamanda bir doğa elementi kullanıcısı olduğu için rakiplere doğa elementi hasarı vurabiliyor. Yani doğa elementi uygulayabiliyor. Hatta bazı reaksiyonların hasarını bile ekstradan arttırabiliyor. Bunu da ileride değineceğim. Öncelikle kendisine yeteneğinden bahsedecek olursak E yeteneğinizi kullandığınız zaman ileriye doğru bir ruh atıyor ve bu ruh rakipler arasında gezindikten sonra size geri dönüyor. Yani bir bumerang gibi düşünün, ileriye doğru atılıyor ve ilerideki rakipler arasında geçiş yaparak hepsine bir dendro hasarı vuruyor ve ardından size geri dönerek tüm takımınızın canını yeniliyor. Bu kısa yeteneğin ardından muhtemelen Baizhu'nun en önemli yeteneği olacak ulti yeteneğine, yani element patlaması yeteneğine geçelim. Element patlaması yeteneğinizi kullandıktan sonra Baizhu aktif karakterinizi koruyan bir kalkan oluşturuyor. Ancak bu kalkanın süresi çok kısa ve yalnızca 2,5-3 saniye gibi bir sürede yok oluyor. Tam olarak süre vermemişler ancak göstermiş olduğu videoda öyle saydım. Kalkanın kırılmasıyla birlikte o anda aktif olan karakterinizin canı doluyor ve kalkandan da bir dendro füzesi rakibe doğru gidiyor. Yani rakibe bir dendro hasarı veriyor. Bu hasar bir alan hasarı mı olacak yoksa direkt olarak rakibe çarpıp duracak tekli bir hasar mı olacak bilmiyoruz ama muhtemelen tekli hasar olacaktır diye tahmin ediyorum. Tabii ki kalkan 2,5 veya 3 saniye gibi bir sürede kırıldığı için Baizhu'nun ulti süresi boyunca bu kalkan yenileniyor. Yani Baizhu'nun ultisi aktif olduğu sürece, ki ne kadar süre aktif olacağını bilmiyoruz henüz, ama aktif olduğu sürece sizin kalkanınız yenileniyor arkadaşlar. 2,5 saniyede ya da 3 saniyede bir, dediğim gibi onu saymaya çalıştım. Yaklaşık olarak 2,5-3 saniye gibi bir şeye denk geliyor. Kalkanın süresi bu kadar kısa olduğu için benim düşüncem kalkanın gücünün de düşük olacağı yönünde. Çünkü 2,5 saniyede bir yeni kalkan oluşturuyor ve o kalkanın gücü muhtemelen çok yüksek olmayacaktır. Ve eğer siz kalkanın süresi henüz bitmeden kalkanınızı kırarsanız, mesela 2,5 saniyede bir yenileniyor demiştim ya. Örnek olarak siz kalkanı açtınız ve 1 saniyenin ardından kalkanınız kırıldı. Siz o kalkanı kendiniz kırmış olmanıza rağmen yine takımınıza can doldurup rakibe bir dendro füzesi fırlatıyor. Ancak yenilenmesi için 1,5 saniye daha beklemeniz gerekiyor. Çünkü her 2,5 saniyede bir kalkan kendiliğinden yenileniyor. Tabii ki ulti aktif olduğu süre boyunca. Her ne kadar ultinin aktif olduğu sürenin ne kadar olduğunu söylemeseler de canlı yayında bir kesitte 14 saniye boyunca aktif olduğunu görebiliyoruz bu arada. Onu da ekleyeyim dedim buraya. Yani en az 14 saniye boyunca aktif olacak. Hatta belki daha uzun bile olabilir. Oradan kesmişler çünkü devamını göremiyoruz. Bir de ekstradan Baizhu'nun element patlaması sayesinde canını dolduran karakterin belirli reaksiyonlarda bir hasar bonusu kazandığı da yazıyor. Her ne kadar hangi reaksiyonlar olduğunu söylemeseler de bunlar kesinlikle Dendro reaksiyonları olacaktır. Çünkü Baizhu bir Dendro karakteri. Yani muhtemelen tüm Dendro reaksiyonları olur diye tahmin ediyorum. Yani Dendro reaksiyon hasarını da arttıracak karakter.
Şimdi kalkan biraz güçsüz olduğu için korkmuş olabilirsiniz. Yani bu kalkan nasıl koruyacak beni, işte 2,5 saniyede bir yenilenen kalkan aşırı güçsüz olur muhtemelen vesaire gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ancak şöyle bir şey var, kalkan kırıldığında zaten aktif karakterinizin canı doluyor. Yani bir can doldurma etkisi uygulanıyor Baizhu tarafından. Bu yüzden o onu dengeleyecektir diye düşünüyorum. Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Zaten kalkanların önemli özelliklerinden birisi sizi hasardan korumalarının yanı sıra aynı zamanda da sınırsız bir müdahale direnci vermeleri. Yani sizin üzerinize bir kalkan varken hiçbir yaratık size vurduğunda geriye doğru uçmuyorsunuz. Ki buradan benim aklıma direkt olarak gelen bir karakter var. O da Cyno. Biliyorsunuz ki Cyno alınır mı videosunda veya Cyno rehberi videosunda ikisinden birinde işte bahsetmiştim bu olaydan. Cyno'nun element patlaması yeteneği aktifken hem bu rakiplerin hasarlarını dodge'lamak için koşamıyorsunuz çünkü kombonuz bozulabiliyor vesaire. Hem de rakiplerin bu hasarlarından geriye doğru uçmamanız gerekiyor. Çünkü yine kombonuz bozuluyor, hasarınız düşüyor vesaire vesaire işte. Her ne kadar Cyno'nun element patlaması size bir müdahale direnci kazandırıyor olsa da bunun yeterli olmadığından bahsetmiştim. Tabii ki Cyno'yu Xingqiu gibi bir karakterle birleştirerek müdahalelere karşı direncinizi arttırabilirsiniz. Bu da güzel bir yöntem ya da eğer isterseniz direkt olarak Zhongli gibi bir kalkan karakteri kullanıp bundan kurtulabilirsiniz. Buradan baktığım zaman Cyno'nun bu Baizhu'nun ulti yani element patlaması yeteneğindeki kalkanı çok iyi bir şekilde kullanabileceğini anlıyorum. Dahası kendisi bir Dendro karakteri, yani bir doğa elementi kullanan karakter olduğu için ve rakibe doğa uygulaması da yapabildiği için Cyno'nun reaksiyonlarında da kolaylık sağlayacaktır size. Hani bir Zhongli gibi hiçbir element uygulayamayan bir karakterdense Cyno'nun reaksiyonlarını kolaylaştırabilecek bir elementi uygulayan karakter tercih edilebilir. Ve hatta yine Cyno alınır mı ve Cyno rehberi videolarımda bahsetmiş olduğum Nahida'nın Cyno ile çok uyumlu olması ama aynı zamanda da karşınızdaki rakiplerin çokluğuna göre bazı küçük problemler yaşayabileceğinizden bahsetmiştim. Hani boss rakiplere, büyük rakiplere karşı iyi oluyor ama çok kademeli rakiplere karşı bazı problemler yaşanabiliyordu. Burada Baizhu'yu kullanmak eğer Dendro uygulaması yeterli olursa, ki şu anda ne kadar Dendro uyguladığını bilmiyoruz ama eğer Dendro uygulaması yeterli olacaksa gayet iyi olacak. Hani Nahida'dan almış olduğunuz element ustalığı, hasar bonusunu vesaire Baizhu da kendi ulti yeteneğindeki, element patlaması yeteneğindeki reaksiyon hasarlarını arttırarak belki dengeleyebilir. Bu durumda Cyno ile birlikte kullanıldığı zaman gayet güzel bir karakter olacakmış gibi duruyor şimdiden. Bunun dışında Nilou takımı da kullanılarak hem Bloom'lardan yemiş olduğunuz hasarlardan kurtulabilir, yani bunun kalkanı sayesinde, hem de element patlamasıyla birlikte Dendro reaksiyonlarının hasarını arttıracağı için Nilou'nun yere atmış olduğu tohumların hasarını da arttıracaktır diye düşünüyorum. Genel olarak bir Dendro destek karakteri olan Baizhu gerçekten güzel özelliklerle geliyor bana soracak olursanız. Sağlamış olduğu kalkan üzerine can ve aynı zamanda da reaksiyon hasarı bonusu gayet güzel duruyor şimdilik. Hani tek sorun olarak gösterebileceğim şey şimdilik ulti yeteneğindeki o füzenin tek hedefe gidiyor olması. Yani sanki tekli gibi, bu alan hasar vurmuyor gibi geliyor. Hani canlı yayında vesaire öyle gözüküyor. Eğer o tekliyse rakiplere uygulayacağı Dendro elementi biraz düşük gibi. Çünkü eğer o tekliyse ve sadece 2,5 saniyede bir gönderiliyorsa biraz az Dendro uyguluyor diyebiliriz. Umarım karakter oyuna eklendiğinde bunları daha detaylı bir şekilde inceleyip daha detaylı bir şekilde karakteri test edebilirim. Ve yine umarım ki karakterin yeteneklerini ve mantığını açıklayıcı ve anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve kanalıma hala abone değilseniz bir abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.